Merhaba. Günün ikinci videosu. Konu biraz hüzünlü. Bir anne çocuğunu yabancılayabilir mi? Bu çok aslında sık rastlanan ama üstü kapatılan, toplumda tabulaştırılmış konulardan biri. Tıpkı ölüm üzerine konuşulmaz ya, ya da cinsellik üzerine konuşulmaz. Aslında hayatın bir parçası ikisi de. Aynı şekilde kadının da doğurduğu çocuğu kabullenememesi ya da ona anne gibi hissedememesi olabilecek bir şey. Çok da sık rastlanıyor aslında. Buna bir örnek vermek istiyorum. Beni çok etkilemiş bir öyküdür. Kendinizi bir anne hayal edin ve onun yerine koymaya çalışın. İlk hamileliğinde ultrasonda bebeğin yaşayamayacak bir anomaliye sahip olduğunu bilerek o doğumu gerçekleştiriyorsunuz ve normal bir doğum yapıyorsunuz. Ve tabii ki birkaç gün içinde doğan bebeği kaybediyorsunuz. Sonra bu arada da kendinizi çok güçlü hissedip bu olayın üstesinden o annenin kendi kendine geldiğini sandığını farz edelim. Bu yaşanmış bir öykü aslında. Çok güçlü hissediyor kadın kendini ve yardım istemiyor, yardım almıyor. Ve bu güçlü olmanın aslında tamamen duyguları bastırmak ve onlarla yüzleşmemek olduğunu düşünemiyor doğal olarak. Çünkü kadın güçlü olmalı ya, fedakar olmalı ya, o çocuğu o şekilde doğurmalı ya. Sonra ikinci çocuk. Ama ilkinin travması o kadar çok etkilemiş ki onu, ikinciyi sevme izni kendine vermiyor. Aslında hiçbir duyguya izin vermiyor. Öfkelenmeye, kızmaya, kendi ikinci çocuğunu sevmeye bile. Çünkü bir yerde bir o dengeyi kaybederse başına neler geleceğinden korkuyor, farkında bile değil. Hayal edin, o ikinci bebeği karnında taşırken neler düşünmüş olabilir, nelerden kaçmış olabilir, o çocuğu büyüterken neler hissediyor olabilir. Ama toplumun ona yüklediği yükler yüzünden anne bu duygularını bastırmayı tercih etmiş, yaşamayı tercih etmemiş. Beni çok zorlayan vakalardan biridir. Hala aklımdan çıkmadı. Çok uğraştım psikoloğa gitmesi için onu zorladım aslında. Direkt şeyi bile sordum. Anne gibi hissediyor musun? Bana sadece ağır bir soru oldu dedi ama yüzünde hiçbir tepki yoktu. Öfkelenmedi bile. Aslında öfkelenseydi rahatlayacaktım. Ama öfkelenmedi bile.
Bilmiyorum gitmiş midir psikoloğa. Sadece dua ediyorum umarım gitmiştir diye. Her türlü duyguyu hissedebilir anne. Gebeliğindeki her türlü soruna bağlı olarak çocuğunu kabullenemeyebilir. Bu doğaldır. Bütün gebeliğini kusarak geçirmiş bir kadının çocuğuna "Aa, iyi ki geldin" diye karşılamasını beklemeyin. Olmayabilir. Bu çok doğal bir şey. Ben kendi çocuğumu anlatmıştım daha önce. Burnunu bana hayatı çok zorlaştıran birinin burnuna benzediği için <laughs> çocuğu görünce bunu geri götürün diyesim geldi. <laughs> Gerçekten. Ama bunu biliyordum, bunu hissedebileceğimi biliyordum. Ve bu duygudan kaçmadım. O burna baktım, o çocuğu kucağıma aldım. Ona dokundum, 24 saat tenimden ayırmadım. Ve bunun üzerinde düşündüm. Ben bu çocukla ilgili böyle bir şey hissediyorum ve bu çok, çok saçma. Ama ben bunu bastırsaydım muhtemelen içimde ukde olarak <laughs> kalacaktı. 24 saatte bu olayı hallettim. Ama bastırırsanız bu sizinle beraber yürüyor. O yüzden toplumun size ne dediğini umursamayın bile. Kendi içinizde eğer ben bu çocuğa karşı, karnımda taşıdığım ya da dünyaya getirdiğim çocuğa karşı hissetmem gerekenleri hissetmiyorum. Bu işte bir yanlışlık var diye düşündüğünüz an o duygu üzerinde düşünün. O duyguyu tanımlamaya çalışın ya da hissetmediğinizin ne olduğunu bulmaya çalışın. Ve üstesinden gelemiyorsanız gerçekten yardım alın. Çünkü ebeveyn çocuk ilişkisi, özellikle anne ile çocukla olan ilişki ömür boyu sürüyor. Bundan kaçamazsınız. O duygu bir yerde çıkıyor, bir yerde kendini buluyor. Bu çocuk o duyguyu bir yerde hissediyor. Bastırmakla, yardımsız halletmeye çalışmak depresyonların çok uzun sürmesine neden oluyor. O yüzden yüzleşmek gerekiyor ve yardım almak gerekiyor. Yardım almaktan lütfen çekinmeyin. Bu konuyu dile getirmekten de çekinmeyin. En azından doktorunuza, çocuk doktorunuza, kadın doğumcunuza, onlara söyleyin hiç olmazsa. Çevrenizden çok baskı göreceğinizi düşünüyorsanız. Hissettiğiniz için suçluluk duymayın. Bunun nedenlerini öğrenmeye çalışın. Nedenlerini bulduğunuzda kendinize hak vereceksiniz. Evet, ya böyle bir şey olmuştu ve bunu ona yansıtmış olabilirim. Üstesinden nasıl gelebilirim? Bunları düşünmeliyiz. O yüzden psikologlar çok önemli.
Bize gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Ama sorunun ne olduğunu görebilmek için kendi duygularımızla yüzleşmemiz gerekiyor. Onların üzerinde düşünmemiz gerekiyor ve bunlarda bir problem olduğunda, hissettiklerimizde bir sorun olduğunda ya da hissetmediklerimiz olduğunda, hissetmem gerekiyor ama hissetmiyorum. Bunlar olduğunda da yardım alın. Gerçekten çok etkili yardım yolları var psikologların. Çünkü devam edecek yeni bir hayat inşa etmeniz gerekiyor. Yani o çocuğun hayatını inşa edebilmeniz için ta baştan itibaren sorunları elemeniz gerekiyor. Benim burada yapmak istediğim şey de bu. Sorunları taşıyarak geleceğe çok daha zor onları düzeltmek. Olmamasını sağlamaya çalışmak gerekiyor. O yüzden mesela zor bir gebelik geçiriyorsanız gene psikolojik yardım alın ki gelen bebeği karşılarken bunu yaşamayın. O zaman yapamadınız, yeni doğan döneminde yapın. Yardım alın ama mutlaka. O sorun hiçbir zaman kendiliğinden kaybolmuyor. Evet, çocuğa ileride kabulleniyorsunuz belki ama orada kaybedilen zamanda ilişkinizde oluşan hasar gene ileride yardımla düzeltilebilecek düzeyde oluyor. Ne kadar erken yardım alırsanız o kadar çabuk atlatırsınız. Hatta diyorum ya, yüzleşirseniz belki kendi başınıza bile halledebilirsiniz. Ben yüzleştim mesela. 24 saat sürdü, sonra geçti. Bir de mizaçlar da söz konusu. Ben 32 yaşında anne olmuşum ilk çocuğumda. Bu bahsettiğim ikinci çocuk bir de. Hayatımı yaşamışım, her şeyi bilerek, isteyerek o çocuğa sahip olmuşum. Amaç oydu benim için. Daha hazır olmayan bir anne için daha da uzun sürebilir bu iş. Ve bunlar normal duygular. İnsanoğlu her şeyi hissedebilir, her şeyi şey yapabilir, içinde barındırabilir. Önemli olan bunların eyleme geçip geçmediği. Eylem aşamasına geçmediği sürece bunlara yargılamanın bir anlamı yok. Anne gibi hissetmiyor diye yerden. Annelik o kadar da kutsal bir şey değil, emin olun değil. Yani her insan her şeyi hissedebilir. O yüzden bu kutsallığın altında ezilmeyin lütfen. Bu iyi annelik yaptığınız anlamına gelmiyor. Her şeyi verdiğiniz anda iyi anne olmuyorsunuz. Önce burayı bir toparlayıp, çünkü siz iyi olmadan çocuğunuz iyi olmayacak. Siz iyi hissetmeden olmayacak. Yardım alın lütfen. Sorun varsa yardım almayı ihmal etmeyin, olur mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.